Oyun alanından herkese merhaba arkadaşlar, ben Furkan ve bugün sizlerle beraber C S G O atölye maplerine devam edeceğiz. Bundan önce çektiğim Model View haritasını, e, haritasını dört yüz elli kere izlemişsiniz. Yok, beş yüz kırk mıydı? Öyle beş yüz kırk beşti galiba. beş yüz kırk beş izleme almış ve elli bir like almış. Ben orada sormuştum. E, devam etmemi istiyor musunuz diye bunun serisine, yani yeni haritalar çekeyim mi atölyede. elli bir tane like aldığına göre bence istiyorsunuz. O yüzden devam ediyorum. Size bugün nasıl crosshair'ınızı değiştir kolayca değiştirebileceğinizi göstereceğim. Ünlü oyuncuların crosshair'lerini nasıl kolayca edinebileceğinizi göstereceğim. Tabii ki de C S G O'dan atölye map'i ile yapacağız bunu. Arkadaşlar aslında bu map çok bilindik bir map ama aranızda bilmeyenleriniz olabilir, onlar için çekiyorum. Oynaya basıyoruz. Oyun bula basıyoruz. Atölyeye basıyoruz. Atölyeye bastıktan sonra atölyeyi aça basıyoruz. Ben de açılmayacak çünkü e, şu an niye açılmayacağını da söyleyivereyim. E, Steam'im çevrim dışı zaten arkadaşlar, sıfır çevrim, sıfır çevrimçi diyor. Siz atölyeyi aça basıyorsunuz. Daha önceki videoda gösterdiğim gibi arama kısmına tam ismi şu: Crash Crosshair Generator. Zaten en popülere basarsanız bu çıkar büyük ihtimalle. Crash yazıp arayabilirsiniz. Crosshair Generator yazarak arayabilirsiniz. Bence Crosshair Generator yazarak bunu siz bulabilirsiniz. Bulduktan sonra önceki videoda anlattığımız gibi sağındaki yeşil artı tuşuna basıyoruz ve buraya ekleniyor. Buraya eklendi. Buraya eklendikten sonra haritanın üstüne basıyorum ve yerel sunucu başlat diyorum. Sonra bekliyoruz biliyorsunuz. Tabi videolarda burası, inşallah burada sesim saçmalamaz. Burada e, nedense C S G O'da bu girişte konuşunca kayıt pro-, programı e, sesi saçma sapan kaydediyor. Saçmalamazsa zaten sıkıntı yoktur. Saçmalarsa da bilmiyorum, bir şey yapacağız. Neyse, dediğim gibi haritaya giriyorsunuz, sunucuya bağlanıyor. Birazdan girecek arkadaşlar. E, bilgisayarınızın performansına göre haritaya girmesi uzun sürebilir. <coughs> Ben size atölyeden nasıl indireceğinizi gösteremedim çünkü dediğim gibi Steam'im kapalıydı. Ee, yani videodayken kimse bizi rahatsız etmesin diye. Hadi arkadaşım, ama sen de çok bekletiyorsun ya. Kaynaklar başlatılıyor dediğine göre açıldı. Videoyu çok uzun tutmayacağım arkadaşlar. Ee, kısaca anlatacağım. Takım seçtik. Zaten önemli değil hangisini seçtiğiniz. Benim şu anki crosshair'im bu. Zaten neredeyse her videoda crosshair'imin farklı olduğunu görebilirsiniz. Ee, her seferinde neredeyse crosshair'imi değiştiriyorum. Yani hiçbir tanesine alışmıyorum. Alışmadım. Öyle diyeyim.
Sana mesela daha önceden mesela daha önceden yaptığım crosshair'lardan bir tanesi. Bunu kaydetmişim. Ne zaman kaydettim bilmiyorum ama kaydetmişim. Burada bir dakika. Heh, tamam. Kaydettiğim crosshair'e geçince e, bütün her şey değiştiği için e, koek tutuşu falan da değişti. O yüzden bunlara hiç dokunmayacağım. Neyse, onu boş verin. Hmm. Şimdi haritamıza girdik. Bundan önce dediklerimi sal, sal, boş verin. Neyse, şimdi haritamıza girdik. Haritamıza girdiğimizde önümüzde böyle bir panel. Yukarıda sürekli yanıp sönen ışıklı bir şey. Arkada da ünlü oyuncuların takımları var. Mesela bakın Fnatic'teki, pardon Virtus Pro'daki e, ünlü oyuncuların isimleri ve crosshair'ları. Fnatic'tekilerin işte hiçbir fikrim yok. Nip galiba bu. Valla ben bilmiyorum arkadaşlar, fazla öyle hiçbir fikrim yok. Cloud nine, Navi. Ee, işte yani <laughs> ünlü takımların oyuncuları ve falan filan. Siz zaten takip ediyorsanız biliyorsunuzdur bunları. Ben fazla takip etmediğim için bilmiyorum. Bir ara e, bet oynamaya çalışıyordum ama pek beceremediğim için bıraktım. Neyse. Burada ünlü oyuncuların isimleri ve kullandıkları e, crosshair'ler var. Bunlardan biri seçebiliyorsunuz. Arkada on tane donator varlar. Donator'lar var. Yani bu harita yapan adama e, maddi bağışta bulunan insanlar. Mesela bakın Türk Ozan Kılıç gördüğünüz gibi. Ya da belki de manevi bağış. Tam bilmiyorum nasıl donate yapılıyor ama büyük ihtimal paradır. Burada da işte e, donator'ların ya da işte e, ünlü YouTuber'ların e, ve birkaç tane güzel crosshair. Ünlü YouTuber'lar ve birkaç tane güzel crosshair. Mesela şu e, Flippy Kid e, bir şeydi, oyuncuydu galiba. Bu da bir yayıncıydı. Banana Gaming zaten belki çoğunuz biliyorsunuzdur. E, yani YouTube'da kanalı var. Yani ben bunların hepsini tanımıyorum. Sadece Warlow'u da biliyorsunuzdur. Bunun da YouTube'da kanalı var. Scream'de ee, yayın yapıyordu galiba. Bu da sanki profesyonel oyuncu gibi hatırlıyorum ben. Bu takımlardan birinde değil mi acaba? Neyse. Adren de, Adren de yayıncı biliyorsunuz. Hiko da yayıncı. Bunlar yayıncılar. Böyle e, sol ateş edip bunların crosshair'larını hemen tak diye geçebiliyorsunuz gördüğünüz gibi. Yani açıkçası fazla anlatmam gereken bir şey yok. Bu haritaya gireceksiniz ve bütün crosshair'ları e, deneyerek ya da işte gördüğünüzü beğenip böyle alıp elinize bakacaksınız. Mesela bazılarının özellikleri var. Mesela bu durdu, e, yürürken ve ateş, şöyle göstereyim. Ateş ederken açılıyor gördüğünüz gibi. Yani <coughs> hala hastalığım tam geçmedi. Bu da Crash, e, bu haritayı yapan adamın crosshair'iymiş. E, Crash demiştik. Zaten bayağı ünlendi kendisi bu aralar. Mesela gördüğünüz gibi nokta gibi.
Profesyonel oyunculardan birkaç tane göstereyim. Yani burada ee, benim anlatacağım fazla bir şey yok. Mesela Senfis. Bir de renklere bakabiliyorsunuz. Siyahta nasıl gözüküyor? Gri'de böyle yavaş yavaş açıla açıla nasıl gözüktüğüne bakabiliyorsunuz. Sizlerle beraber hadi ben de değiştireyim sizin için. Sizin için yine değiştireyim. Bir tane crosshair alayım. Acayip bir şey olsun. Çok next device Senfis. Diyelim ki ben manyağın crosshair rengini beğendim. Ama manyağın e, renginde Senfis gibi olmasını istiyorum mesela. Onun için renkleri buradan seçebilirsiniz. Ya da e, göstereceğim şimdi. Renkleri buradan seçebilirsiniz dediğim gibi. Bakın manyağın renginde Senfis gibi bir crosshair seçtim. Ama hala beğenmiyorsam, yani seçtim buradan crosshair'i. Ama hala beğenmiyorsam buraya geliyorsunuz. Burada crosshair style var. Bir. Bu oyunun size verdiği e, standart mı? Bunu E S C'den de ayarlayabiliyorsunuz. Biliyorsunuz zaten. Bu standart sabit. E, bu klasik olması lazım. Bu klasik dinamik. Pardon, bu varsayılan, bu klasik dinamik, bu klasik sabit. Bilmiyorum yani tam isimlerini bilmiyorum. Gördüğünüz gibi böyle şeyler var. Bizim seçtiğimizin e, crosshair stili dörtlü. Klasik sabit. Zaten çoğunuz belki de sabit kullanıyordur. Yani sabit demek ateş ettiğinde ya da yürürken böyle açılıp kapanmaması. Daha önce bir crosshair açma, almıştık. Oradaki gibi açılıp kapanmıyor. De, tamam, seçtik bunu. Bu e, biraz değişik bir şey arkadaşlar. Hani neyse bunu kapatayım en iyisi. Bu silah tutuşunuza göre değişen bir şey. Bunu hiç anlatmaya gerek yok. E, size diyelim ki şeyini beğenmediniz, boyutunu beğenmediniz, daha büyük olmasını istiyorsunuz. Size ateş ediyorsunuz. Burada size geliyor. sıfır. Oyunun ilk hali bu. sıfır. sıfır hali bu. Arttırıyorsunuz sıfır beş sıfır beş. bir bir arttırabilirsiniz. iki iki arttırabilirsiniz. Yani istediğiniz kadar arttırabilirsiniz. Tabi e, oyunun da belli bir sınırı var. En fazla bu kadar büyütebiliyormuşsunuz size'ı. Buna göre arttırıp azaltabiliyorsunuz. Ben biraz küç-, küçülteyim bunu bayağı fazla. Şöyle birer birer azaltalım. Mesela bu fena değil değil mi arkadaşlar? Bu iyi. Tamam. Size'ını beğendim. Kalınlık. Gerçi kalınlığı güzeldi. Kalınlığını da beğenmedim diyelim. sıfır. sıfır kalınlıktaymış. bir. bir kalınlığı da bu. Bunu isterseniz arttırabiliyorsunuz. Şöyle. Yani böyle bir crosshair bile yapabilirsiniz. Tabi böyle bir crosshair yapmayı kim ister bilmiyorum ama yapabilir misiniz? Yapabilirsiniz. Tamam, benim için sıfır iyidir. Belki Ee, sıfırla zaten sıfır beşin bir farkı yokmuş. <laughs> Onu öğrenmiş olduk. Sıfır iyi, tamam benim için. Gap. Gap dediğimiz olay nedir? Hemen onu göstereyim. Şöyle art-, arttırdıkça siz anlayacaksınız. Gap şu, e, çizgilerin arasındaki açıklık. Çizgilerin arasındaki açıklığı böyle olmaz tabii ki de, küçültelim. Sıfır yapsak. Sıfır herhalde ilk aldığımız şekilde hiç değiştirilmemiş hali. Biraz küçülttüm ben galiba, değil mi? Aynen. Bir tık büyüt. Tamamdır. Gayet güzel bir crosshair oluyor. Gördüğünüz gibi hani. Test odamız da var. Test odasını da göstereceğim zaten. Tamam, güzel bir crosshair oluyor. Gap'i de ayarladım. Outline. Outline bu dışındaki siyah çizgiler. Bunu kapatıp açabiliyorsunuz. Kapattığımda böyle gördüğünüz gibi aslında çok ince bir crosshair gibi gözüküyor. Açtığınızda kalınlığı biraz daha artıyor ki bence daha iyi. E, gözümüz daha rahat görüyor. Bunu arttırabiliyorsunuz. E, bunun da tabii ki de sınırı var. En son sınırı bu. Böyle siyah tuttuğunuzda zaten şey gözüküyor. Beyaza tuttuğunuzda hayvan gibi siyahlıktan <clears throat> gözüküyor. Ben bunu off, on, bu, bu kadar. Ya da bir tane arttırırım. Yok, azalt. İlk hali gibi. Gördüğünüz gibi. E, ne yaptığımızı hatırlatayım. Senfis'i aldık, rengini değiştirdik. Size'ı, thickness'ı, gap'ı, outline'ı şu an ayarladık sizlerle beraber. Alfa'da e, böyle açıklığı, opaklığı diyeyim size. Mesela bakın şu an yok, değil mi? Crosshair'im yok gibi ama aslında var. Sadece çok e, şey bir renk. Bakın yavaş yavaş siyah tutarsam daha iyi olur. Bakın siyahta yavaş yavaş opaklığını arttırıyorum, arttırıyorum. yirmi beş arttırayım. Gördüğünüz gibi. En son ihtimal iki yüz elli beş, en düşük ihtimalde sıfır. Gördüğünüz gibi. Bizim iki yüz elli beş olsun. Tam net görelim değil mi arkadaşlar? Direkt direkt net görelim yani. Niye zorluyoruz ki kendimizi? iki yüz elli beş olsun. Bence alfayı da siz de iki yüz elli beş yapın. Hmm, tabi ama alfayı iki yüz elli beşten farklı kullanan oyuncular var. Mesela örnek gö- göstermek gerekir, gerekirse flusha. Şimdi değiştirmek istemiyorum bozulmasın diye elimdeki. Flusha alfayı e, iki yüz elli beşte değil galiba iki yüze yakın bir şeyde kullanıyor ama iki yüz elli beş değil. Dot da ortada nokta olup olmaması çok basit bir ayar. Bastığınızda açılır, bastığınızda kapanır. Ortada nokta istiyorsanız ya da istemiyorsanız. Bence bu crosshair'e bir nokta yakışır. Tabi siz bilirsiniz. Yani her şey sizin elinizde. İstediğinizi yapabilirsiniz. Crosshair'imizi ayarladık. Peki ben beğenmedim, daha önce kullandığım çok iyiydi diyorsanız Restore Crosshair'a tıklıyorsunuz. Bu kadar basit. Şimdi e, geldik test odamızda böyle geçiyorsunuz. Hiçbir E Y M'ye basmanıza gerek yok. E, ateş ettiğimizde duvarlarda iz kalmıyordu ya. Test odasında bu duvarda iz kalıyor. Ateş ediyorum.
E, sprey yapmasaydım keşke. Sprey yapmayayım. Direkt hatta böyle ateş edeyim. Gördüğünüz gibi crosshair'i deniyorsunuz böyle güzel oldu mu olmadı mı diye. Tamam mı? Böyle tarıyorsun. Zaten as gördüğünüz gibi böyle sıkıp deniyorsunuz. Güzel mi değil mi? Sonra bunu iki şekilde e, alanlarda görebilecek miyim? Mesela burası koyu. Koyu da görebilecek miyim? Açık. Görebilecek miyim diye buradan baktığınız yetmedi mi? Buradan da bakabilirsiniz. Eee Dust iki E ile değiştiriyorum. Mirage bakın mesela. Gayet e, foto bu aslında bir fotoğraf ama değişik bir şekilde yapmışlar. Aynı gerçek gibi gözüküyor. Tabii beyniniz biraz e, gidebiliyor. O yüzden fazla oynamayacağım burada. Mesela Overpass'in Overpass'in çatısına benziyor burası da gördüğünüz gibi. Mesela bakın gözüküyor, gözüküyor. Açıkta gözüküyor, koyuda gözüküyor. Her yerde gözüküyor. Ee, şunu Dust'a alalım da gelin. Hmm, show target off on. Bu adamın üzerine tuttuğunuzda e, ismi, mesela şu şuradaki resmi anlatayım. Adamın üzerine tuttuğunuzda ismi gözükmez. Bu adamın üstüne tuttuğunuzda ismi gözüküyor. Enemy bot Paul yazar ve kırmızıya döner crosshair'iniz. Gerçi bizim mor olduğu için yani kırmızıya dönmeyecek gibi bir şey aslında. Neyse, dediğim gibi bu, bu arada bunu buradan temizleyebiliyorsunuz. Ayrıca yetmedi mi? Buradan da bakabilirsiniz. Hatta hangi e, burada bir, birkaç tane, üç tane T, üç tane e, C T modeli var. Bunların üzerine tutup da net görebiliyor musunuz, göremiyor musunuz? Bunu da deneyebiliyorsunuz arkadaşlar. Hatta yine buradan değiştirebiliyoruz. Tabi biraz gözü e, yorduğu için bence en iyisi Dust'ta bakın siz. Mesela karanlıkta gözüküyor, aydınlıkta gözüküyor, kırmızıda gözüküyor. Ne bileyim, gözüküyor yani. Demek ki güzel bir crosshair yapmışız. Bu arada bu crosshair'i isteyen varsa verebilirim ama dediğim gibi ben sürekli crosshair'imi değiştirdiğim için yani bir bakarsanız başka videoda başka crosshair kurarım. Sonra bu, bu arada haritanın en son güncellenmiş versiyonu. Haritalar sürekli otomatik olarak güncelleniyor, onu da diyeyim. Bu güncellemede birkaç tane easter egg tarzı bir şey koymuş e, Crash. Onları da göstereyim size. Onlardan bir tanesi, bu arada noclip açmam gerekiyor. Noclip'i de e, konsola noclip yazmanız gerekiyor. Ama ondan önce S V alt çizgi cheats yazıp bir yazacaksınız. Sonra noclip yazdığınızda bu açılır. E, noclip yazdığınızda tekrardan kapanır. Bunu da öğreteyim bu arada. Yazamadım tabi. E, ben bunu kısa yola aldım. N tuşuna bastığımda otomatik olarak açılıyor. E, noclip'le buraya giriyoruz. Bakıyoruz. Ana. Buraya tavuk koymuş. üç farklı sesli tavuk. E, ne işe yarıyor tam bilmiyorum. Yani hiçbir işe yaramıyor büyük ihtimalle ama olsun. Bir şey daha gösteriyorum. Buraya noclip'le çıkıyoruz. Burada bir tavuğumuz daha var. Alevli. Yanan tavuk. Uuu, güzel tavuk. Ateş ediyorum. Tavuğa bir şey oluyor. Aman Allah'ım. Büyüyor galiba. Aman tanrım.
Allah Allah. Böyle bir size Evet, duydunuz inşallah. Ben konuşuyorum diye duymamazlık olmamıştır inşallah. Böyle e, tavuğu ateş ettiğinizde C beş gibi patlıyor. Aynı C beş patlaması yapıyor. Yani biraz daha e, kuvvetsiz düşüyor az vuranı. Sonra da bir acayip bir diye ses geliyor. Böyle de bir şey koymuş. Yani niye gösterdim ben de bilmiyorum. Öylesine gösterdim. Peki. Şimdi ben bunu yaptım. Crosshair'im tamam, güzel. Ne yapmam gerekir? Bunu kaydetmek için ne yapmam gerekir? Tamam, oldu mu artık, çıksam olur mu derseniz evet, çıksanız olur. E S C'den ana menüye dön diyebilirsiniz. Konsolu açıp disconnect diyebilirsiniz. Ama lütfen bir kere çıkın oyundan. Direkt konsoldan quit atmayın. Quit atmak oyunu da kapatıyor direkt. Oyunu kapatırsanız kaydolmayabiliyor. E S C'den ben size en iyisi ana menüye dön göstereyim. E, kaydolduğuna dair e, kanıt da istersiniz şimdi siz. Aynı haritaya girsek mi? Ne yapsak? Neredesin lan sen? Eee, yala şu an gözüm kör herhalde, görmüyorum. Neredesin? Crosshair Generator. Generator. Tam buradasın. Aynı haritaya hızlıca gireyim. Videoyu uzun tutmayacağım dedim. Be, e, aklımda beş on dakika yapmak vardı. Hemen hızlıca göstermek için ama e, her şeyi tam anlamıyla göstermek için yaptım. Sür kaç dakika oldu bilmiyorum ama yirmi dakika da ol-, olsa otuz dakika da olsa sizin izleyeceğinizi biliyorum. E, çoğunuz da belki Crosshair Generator haritasını biliyordur. Ben elimden geldiğince anlattım size, bütün her kafanızda soru işareti kalmasın diye. E, gap'i, bilmem neyi, outline'ı, thickness'ı, her şeyi ayarlamayı anlattım size. Noktası, noktasız falan. E, yavaş yavaş videonun sonlarına geldik. Kaydolduğuna dair kanıt olarak da tekrar her, hızlı girer diye aynı yere girdim. Keşke Dust'a Mast'a girseydim. Neyse. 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 Te konteva. Ola. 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 La. Ayşe. Ayşe. Te konteva. Biraz sonlara doğru motora bağlamış, hızlı konuşmuş olabilirim. Bakın gördüğünüz gibi kaydoldu. Bu kadar basit. Hatta e, A K'mizi alalım. Bir son kez şu tavuğumuzu yine patlatalım.
Bu arada arkadaşlar, buradan ateş ederken dikkat edin. Buradan sıktım, ayarlardan birine dokundu. Hani şu, şu an ciddiyim. Buradan sıktım ya. Bakın. Crosshair Style beşe geçti duvar arkası. <laughs> Ateş ederken dikkat edin, ayarınız bozulmasın bunu yapmak istiyorsanız. Bak. Neyse, bunu da öğrenmiş oldum. Hadi artık, hadi, pompalıyla daha mı hızlı olacak? Hadi. Bu sefer galiba fa- daha fazla büyüdü az öncekinden. Bir şeyler diyor ananız, belki de küfür ediyor, bilmiyorum. <laughs> Neyse arkadaşlar, İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kaydolunu da görmüş, göstermiş olduk. Ee, beğendiyseniz ve devamının gelmesini istiyorsanız mutlaka yorumlarda belirtin. Hatta bana öneri sunmak istiyorsanız, şu haritayı oyna, bu haritayı oyna diyorsanız önermeye devam edin. İlk iki videomuzda Crash'in basit bir haritasını e, oynadık. Birinde Model View, silah nerede tuttuğunuzu gösteriyor. Birinde de crosshair'inizi gösteriyor. Değiştir değiştirmeyi öğrendik. Böyleydi. E, izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Bye bye.